Ne o?
Balık oyuncağı.
Merhabalar. Şimdi sırada balık oyunumuz var. Nasılmış oyunumuz?
Güzel.
Aa, bu ne?
Ne?
Bu neymiş ya? Aa, çok güzelmiş.
Ne?
Balık oyunu. Balıklar nerede? Balıklarımız da burada.
Burada. Ama anne bunun şey yamulmuş.
Ne olmuş?
Bunun şey yamulmuş.
Tamam, hadi balıkları koyalım yerine.
Tamam.
Hepsini koymamız lazım. Ben de yardım edeyim sana. Burada yerleri var.
Anne istediyse ben yapabilirim.
Bunları tek tek takıyoruz. Hepsini yapabilir misin?
Hı hı.
Yap bakalım. Bu yengeç galiba, değil mi?
Hı hı. Büyük.
Büyük yengeç. Yengecin üstünde balıklar var.
Hı hı.
Hepsini şimdi yerlerine koyuyoruz. Hadi koy anneciğim hepsini. Burada da oltalarımız var. Minik oltalar. E şimdi nasıl çalışıyor bu Göktuğ? Aa, kuruluyormuş bu.
Hı hı.
Kurmalı mı?
Hı hı.
Aa, hareket ediyorlar bunlar. Aa, ben bir tane yakaladım galiba.
Ben de yakalıyorum.
Yakaladın mı? Bir daha kuralım. Nasıl kuruluyor? Aa, burası birazcık yamulmuş gibi değil mi? Onu söylüyordun az önce sen.
Hı.
Aa, yakaladı Göktuğ. Ay, bir tane de ben yakaladım. Göktuğ beni yeniyor şu anda.
Ben yendim.
Aa, yendin mi? Ama bunlar kaldı.
Hı hı.
Bunlar ne olacak?
<laughs>
Bunlar da benim mi?
Kalk. Evet.
Ben kaybettim galiba.
<laughs> Anne sayalım.
Hay Allah. Sayalım, kaç tane yakaladın sen bakalım. Kaç tane yakalamışsın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oo, sen mi kazandın?
Hı hı.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve bizim yengeçli balık oyunumuz bitti.
Ama anne bunlar kaldı.
Onları ben kaybettim çünkü. O yüzden yapamadık. Şimdi tekrar oynarız.
Onlar yanıyor mu?
Hoşça kalın.
Anne bu balıklar yandı mı?